Cildimizin ebru şallı gibi pürüzsüz olmasını istiyorsak öncelikli olarak cilt rengimize uygun bir fondöten ya da katılaştırılmış, bu da bir fondötendir. Fondöteni alıyoruz, cildimize uyguluyoruz. Bu uygulamayı elinizle de yapabilirsiniz. Nasıl rahat hareket ediyorsanız ya da lateks sünger dediğimiz bu süngerle bütün yüze cildimizin rengine uygun olan fondöteni dağıtıyoruz. Fondötenimizi sürdükten sonra makyajımızı hem sabitlemek için hem de yüzde oluşan o parlamayı almak için pudralama yapıyoruz. Yine fondöteninizin rengine uygun olan bir pudrayı tercih edin. Gerekirse pomponunuzda, pudra pomponunuzda kalan pudrayı da şöyle boyna doğru yaydığınızda yüzünüzde bir bütünlük sağlayacaktır. Evet, pudramızı sürdükten sonra gördüğünüz gibi pürüzsüz bir cilde sahip oldu mankenimiz. Siz de ebru şallı gibi bir cilde sahip olmak istiyorsanız gösterdiğimiz gibi bir uygulama yaptığınızda buna kolaylıkla sahip olacaksınız.